Ben bu gece Gülfem Hanım'a kendimi göstermek istedim. Beni ezdiği için. Bu gece ona ben varım dedim. Ben görünmez değilim dedim. Arkadaşlarımı kendim seçerim dedim ve bunların hepsini söyleyebilmek için en yakın arkadaşımı kullandım. Sizi de kullandım.
Bitti mi? Rahatladın mı?
Ya ben kötülük yaptım diyorum. Nasıl rahatlayabilirim?
Gülru, hiçbirimiz mükemmel değiliz. Ben de değilim. Gülfem de değil, sen de değilsin. Hatta Cihan bile. Hiçbirimiz melek değiliz ki.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Cihan'a karşı kendimi kirli, kirli hissediyorum ben.
Sen sadece zaaflarına yenilmişsin. Bu inanılmaz bir şey değil ki. Evet, belki bu gece biraz kirlendin. Ama hangimiz tertemiz kalıyoruz büyürken? Sen büyüyorsun Gülru. Öfkenle, hırsınla, hepimiz gibi. Yenilgilerinle, zaferlerinle. Bu geceki gibi gözyaşlarınla da olsa büyüyorsun. Ağlama.
Sizinle konuşmak yağmurdan sonra nefes almak gibi. Öyle rahatlatıyor beni. Cihan! Cihan! Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Ömer.
Gülru. Gülru. Gülru!
Rüyaydı. Rüyaydı.
Kızım ne rüyası bu? Kabus gördün herhalde.
Kabus, kabus. Kabus gördüm ben. Hmm, çok saçma. Şey, şey, şey yani... A- anlamı yok, hiçbir anlamı yok.
Üstüne başına yatmışsın, makyajını da silmemişsin. Hadi git yüzünü sil. Babam kahvaltıya bekliyor. Sana çok bozuk, haberin olsun. Ha, e, bir de demin Halide cadısı uğradı. Gülfem Hanım sana bugün izin vermiş. Onu görmene gerek yokmuş. E, hadi.
Ne yaptı? Kalktı mı?
Kalktı gelir şimdi baba.
Baba artık söylenme ne olur kıza ya. Çok fena bağırdın. Dün için çeke çeke uyudu kızcağız.
Aptal. Aptalca bir rüyaydı sadece.
Kızım kuru kuru yeme öyle. Bak gül reçeli var, ayva reçeli var.
Bana mı dedin baba?
Yapma be kızım böyle. Bir kere bağırıp çağırdım diye yemeden içmeden kesilme böyle.
Yok babacığım, o, öyle değil yani.
Bak, ben dün gece o serseriye kızdım, hıncımı senden aldım. Bakma öyle bağırıp çağırdığıma. Benim sana itimadım tam. Sen kendini bilirsin. Benim tövbe ne Cihan Bey'den yana bir derdim var, ne de doktor bey'den yana.
Ne?
Dün gece o utanmazı kapının önünde görünce, bir de kızın nerede diye benden hesap sorunca kendimi kaybettim Gülru. Bak kızım, benim senden isteğim bu densizden paçanı kurtarman.
Ben bir mutfağa bakayım ablama. Şey yapayım. Afiyet olsun. Baba. Babacığım sen üzme kendini ne olur. Vallahi senin yüzünden değil bu halim. Gerçekten.
Ya ne yüzünden be kızım? Ne olacak daha başka?
Ben de bilmiyorum ki baba. Bilmiyorum.
Ay ay, vallahi bu Mert manyak. Kesin manyak yani. Ay iyice delirtecek babamı sonunda.
Abla. Hani şey derler ya. Rüyalar bilinçaltını gösterir falan.
Ay Gülru ben ne diyorum? Çok hoşsun yani. Ben babamla Mert'in sonu ne olacak diyorum. Sen hiç rüyalar, bilinçaltı bir şeyler bir şeyler.
Ya abla ben bir rüya gördüm.
Ha, gündüz niyetine. Hayır olsun inşallah. Ne gördün?
Hiç öyle hayır mayır değil vallahi. Saçma sapan. Çok fena. Yani çok aptal.
Ay yoksa karabasan mı bastı üstüne ha? Ay bismillah bismillah.
Ay. Ya daha fena daha. Ben şey... Şey gördüm. Ben işte rüyamda Ömer Bey...
Ha, Ömer Bey mi gördün rüyanda? Hayırdır inşallah.
Ya şey oluyordu.
Ay ne diyorsun Gülrucuğum? Çek şu elini de anlat. Duymuyorum, anlamıyorum seni.
Ya ben rüyamda Ömer Bey'le öpüştüm.
Ne?